Game Tokat'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Marvel Spider-Man Remastered versiyonu hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi P C'ye geldi, yeni grafiklerle beraber geldi. Dün sanırsam satışa zaten ön siparişteydi. Dün itibariyle de oyun herkese açık olarak kullanılmaya başlandı. Biz de oynamaya başladık. Hatta Egemen yarısına, yarısından fazlasını geçtin diye biliyorum. Doğru mu?
Evet, doğru.
Ben de bir yüzde on beşini falan oynadım ama abi benim şu ana kadar oynadığım ilk beş oyun en iyi beş oyun içerisine girer. Çok net bir şekilde.
Yani benim o kadar, ben çok fazla oyun oynadığım için benim ilk beşime girmez muhtemelen. Ama çok güzel hissettiriyor. Ağ atması, karakter kontrolleri. Tek bir sıkıntı var. Karakter kontrolleri sanki klavyeye çok uygun değil.
Abi bu oyun, bu arada şunu söyleyelim, bu oyun arkadaşlar P C için yapılmamış. Yani oynayınca bunu zaten çok bariz bir şekilde hissediyorsunuz. Hissettiriyor oyun. Hani bu portlanmış bariz. Karakter kontrolleri dediğin gibi hani elinizi öyle bir tutmanız gerekiyor ki aynı zamanda shift'e basıp aynı zamanda X'e basıp V'ye basıp, yani hani bu oyun konsolla oynanmak için yapılmış. Sonradan P C'ye portlandığı için de kontroller bir hayli karışık. Eğer imkanınız varsa P C'de oynamayın. Yani P C'de oynuyorsanız da en azından konsolla, joystickle beraber oynamaya çalışın. Abi onun dışında ben çok kısa şey diyeceğim. Çok iyi oyun. Yani ara sahnelerde, yan görevlere, ana görevlere her şey o kadar güzel ki. Bilmiyorum, belki de uzun zamandır bu kadar yüksek bütçeli bir oyun oynamamıştım. O yüzden bana öyle geliyor.
Sen oyun kıtlığı çekmişsin.
Abi.
Çok uzun zamanında. <laughs> Ya bak, oyun mükemmel hissettiriyor.
<laughs> Abi ben.
Ağ atma, oradan oraya süzülme. Gerçekten o hissiyatı vermişler. Mükemmel hissettiriyor. Savaş da çok güzel hissettiriyor. Tek sıkıntısı hani aynı hareketleri sürekli tekrarlaması biraz bir süre sonra işin bozsa da genel olarak yetenekleri açtıktan sonra da aynı şekilde gidiyor. İşte dediği gibi konsol için yapılmış bir oyun sanki. Joystick'le oynamak daha mantıklı. Gerçekten de e, her kontrolü sürekli basamıyorsunuz. Bir yerden F ile adama gideceğim diye basıyorsun. Diğerine C'ye basıyorsun. Oradan öyle açıyorsun. Yanlışlıkla E'ye basıyorsun. R'ye basıyorsun. Fotoğraf modu açıyorsun. Zaten klavyenin bir tarafı full kullanılıyor.
Aynen.
Diğer tarafı hiç kullanılmıyor. Yani beş ile space arasıyla sürekli kullanılan taraf ama diğer taraf hiç kullanılmıyor.
Abi o çok büyük bir problem çünkü hani hele o savaş sırasında falan o fight'a giriyorsun, adamların biri sağdan geliyor, biri soldan geliyor, sen aynı zamanda arkasına geçmen lazım.
Öyle yani.
Ben o kadar çok böyle saçma şey yapıyorum ki hani LoL'de oyun oynarken hepsine Q, W, R'ye falan hepsine böyle tek seferde <laughs> basarsın ya. Benim aynen öyle bazen gidiyor. Çünkü diğer türlü mesela o kavganın içerisine girdiğinizde çok hızlı olmanız lazım. Aşırı derecede bazı görevler mesela ilk başta en azından o yüzde on beşlik kısmında oyunun savaştığınız bazı düşmanlar mesela bosslar oluyor. Onlar da mesela çok hızlı bir şekilde parmaklarınızı yerinizi değiştirmeniz lazım. Onun için abi joystick'le oynamanın her zaman artı bir olduğunu düşünüyorum.
Bu tür oyunlar için. Onun dışında oyun içerisinde benim dikkatimi en çok çeken şey neydi? Ray Tracing abi. Aşırı güzel gözüküyor. Yani oyunun teknik detayı biraz olacak.
Çok fena gölgelendirme ekliyor. Çok fena gölgelendir-, gölgelendirme ekliyor. Fena gözüküyor.
Abi aşırı derecede gözüküyor. Yani P C'de biz şu an oynadığımız sistem ikimizin de üç bin altmış olduğu için bütün ayarlar sende de full değil mi? Aynı şekilde yani altmış F P S'e ben sabitledikten sonra oyunda herhangi bir şekilde hani arada bir elli beş F P S'e falan düşüyor çatlamalar patlamalarda ama hani oyunun portlanmış olması ve gün bir güncellemesi almadan bu kadar yüksek performansla çalışıyor olması çok ilginç.
Evet, arada oluyor.
Çünkü normalde mesela böyle portlu oyunlar çıktığında bir performans sıkıntısı oluyor. Hani onu sonra Day One güncellemesiyle götürüyorlar. Ama bunda hiç öyle bir şey yoktu. Hani çok nadir yerlerde F P S böyle beş on F P S oynadı.
Ee,
Onun dışında hiç olmadı bana.
Şimdi sıkıntı şu. Biz üç bin altmış Ti ile oynuyoruz. Bir tane adam gider bin elli ile oynar.
Evet.
Sonra bizim aldığımız performans alamaz ki bu çok normaldir.
Aynen o arada.
Biz her şey en yüksekte olmasına rağmen altmış F P S sabite yakın alabiliyorsak da hani arada düşmeler oluyor. Optimizasyonu mükemmel olmayabilir ama düşük sistemler için nasıl olduğu hakkında benim de bir fikrim yok mesela.
Aynen. Ya bunu yorumlar kısmına artık yazmasını mı isteyelim? Öyle bir şey yapalım. Eğer düşük bir sistemde oynuyorsanız yorumlar kısmına yazın. Benim şu ana kadar karşılaştığım bir bug falan olmadı. Senin oldu mu hiç öyle bir şeyde?
Hayır, hiç olmadı.
Abi bu çok ilginç.
Ha, bir kere oldu. Adam arabanın içinden çıkamıyordu. Ben de adamı vuramıyordum. Böyle onunla ben on dakika falan uğraştım vuracağım diye içeriden.
Aa, o. Ya o büyük ihtimalle İlk bir hafta içerisinde güncelleme getirirler diye tahmin ediyorum.
<laughs> F'ye tıklıyorum, arabaya gitmiyor falan.
Ya ben ilk başta şey düşündüm. Normalde bugün bir güncelleme daha oyuna atarlar diye düşündüm. Hatta kontrol ettim de öyle bir güncelleme gelmedi. Belki şu an videoyu izlediğin sıra çoktan gelmiştir diye ama bayağı oyunun bildiğin hani versiyon bir ile hiçbir şekilde problem olmadan oynayabiliyorum. E, deneyimleri nasıl oldu?
Allah, ben yaklaşık dün saat altı civarında başladım oynamaya. Yani on saati geçkin oynamışımdır muhtemelen.
Ve hızlı bitiyor değil mi oyun? Abi çok hızlı bitiyor.
Yok. Çok hızlı bitmiyor. Ben daha yüzde ellisine geldim. on saat. Belki daha uzun sürede oynamışımdır. Tam, tam saat bir şeyini söyleyemem tabii size de. Oyunu nasıl oynadığına bağlı. Sen gidip yan görevleri yaparsan, etraftaki eşya türü şeyleri toplarsan ve kostüm açacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım dersen, bu arada videoda herhangi bir şey spoiler vermemeye çalışacağız.
Aynen, spoiler olmayacak.
Spoiler olursa güzel biple.
Abi spoiler olmayacak.
<laughs>
Onun baştan şeyini söyleyelim de hani ufak spoilerlar denebilecek şeyler olduğunda da artık orasını görmezden gelin ama çok büyük spoilerlar olmayacak diye düşünüyorum.
Yok, ben özellikle ya etraftaki eşyalar diyorum. Neleri toplayabileceğinizi de söylemiyorum.
Aynen.
İşte böyle oyunda ilerledikçe farklı farklı görev sekans, sekansları eklenecek yani. Yan görevden daha çok böyle challenge odaklı şeyler. Bunlar oyunu uzatır. Ama siz sadece Spider-Man ağ atmasına ve dövüş kom-, combat kısmına e, güzel gelirse size oyun. Ama mesela sizi çekmiyorsa bunu oynayamazsınız muhtemelen. Hikayesi için sürdürülebilir ama hikayesinden sonra bir daha oynar mısınız bilmiyorum.
Hikayeden sonra ben büyük ihtimalle ya hikaye bittikten sonra oynamam. Ama şey çok dikkatimi çekti ya. Ben oyunun içerisinde eski Örümcek Adam Sp- The Amazing Spider-Man oyunu vardı P C'de bir ve iki. Mesela oradaki oyuna benzer bir şekilde sadece Spider-Man'in hayatını ele alacaklarını falan düşündüm de.
Evet.
Bayağı oyunun içerisinde yeri geliyor Mary Jane olarak oynuyoruz. Yeri geliyor Peter Parker olarak oynuyoruz.
Senin ben Ses hayır.
Burası Burayı abi burası spoiler değil, tamam mı?
Burayı kes. Burayı kes.
Ya bu olabilir yani. Demek istediğim şu: sadece Spider-Man'in içerisine takılıp kalmıyoruz. Aynı zamanda Spider-Man'in kostümsüz halinde de Peter Parker'la da oyuna devam ediyoruz. Ya yeri geliyor görevler oluyor. Hani May halayla falan görüşüyorsun. Yani çok şeydi. İlginç yani, ben hiç bunu ekleyeceklerini düşünmemiştim. Oyunun belli bir kısmına geldikten sonra aa bunda mı eklemişler dedim.
Oyunun olması gereken şey bu zaten. Sen Spider-Man olarak sadece kahramanlık kısmını ele almıyorsun ki. Senin Spider-Man olarak geçim sıkıntın da var. Farklı farklı sıkıntıların da var. Sevgilinle aran da kötü. Her an bir sürü sıkıntı olduğu için
<laughs> Onun da spoilerını vermiş oldun o.
yo hayır şöyle düşün.
<laughs> Aynen.
Filmlerinde de çok iyi arası yoktu. Yani spoiler yok o, o bu arada herhangi bir şekilde.
Aynen doğru. Şimdi P C versiyonuyla konsol arasında çok bir fark var mı derseniz kontroller açısından var. Hani grafik açısından diyebileceğimiz çok fazla bir fark yok. En azından PlayStation beşte anlamadım.
Gölgelendirmesi var. Var, e, işte R T X var.
Aynen. Ya PlayStation beşte de aynı görüntüyü görmüştüm. Yani evet, remastered olmuş hali P C'ye gelmiş ama P C'deki şu an oyunla PlayStation beşteki oyun arasında devasa bir fark yok.
Hmm.
Yani diyorsanız ki ben ikisi de var bende. Hem PlayStation beşim var hem P C'de. Ben P C'de remastered'ını oynayayım mı? Hayır abi. Almanıza dahi gerek yok. PlayStation beşte çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Zaten bu joystick olayı işin içerisine girince oyunu, oyun deneyiminiz daha da basit bir hale gelmiş oluyor. Spider-Man Miles Morales.
Tamam evet. Onu bekliyorum açıkçası oyunu da ben.
Abi ben de Spider-Man Miles Morales'i bekliyorum da çıkacak dediler de bir tarih vermediler bildiğim kadarıyla.
Olay ne biliyor musun? O Miles Morales kısmındaki hareketler çok daha güzel geliyor.
Abi o elektrikli olaylar falan var ya, P C'de gerçekten görmeyi isterim onu.
O çok güzel gözüküyor. Elektrikli olaylardan çok onun sanki ağ atarken şeyde şehirde gezmesi daha eğlenceliymiş gibi gözüküyor dışarıdan. Tabii oynarken biz kendimiz deneyimleyeceğiz, bilmiyorum.
Ya bir de onu hani bir D L C olarak mı getirecekler şu anki hali hazırda oyunun, yoksa yeni bir oyun gibi, evet PlayStation kısmında yeni bir oyun gibi çıktı.
Yeni bir oyun gibi getirecekler.
Bilmiyorum. Ya keşke aynı ikisini de aynı zamanda getirselerdi. Yani arada bir fark olmasaydı. Direkt Spider-Man'i verince yanına Miles Morales'le hazır bitiren oradan oraya geçer diye düşünüyorum.
Bu arada şey, e, Spider-Man'in üç tane D L C'si var biliyorum.
Ee, aynen Heist D L C'si şeyde Catwoman'la beraber bir tanesi. Diğerlerini görmedim.
Hikaye bitirdikten sonra bir daha oynamayacağım dedin ya. Belki bilmiyorsundur diye söyleyeyim dedim.
D L C'lerin sadece bir tanesini bu arada biliyorum. Daha fazla da benim bil-, yani bilmediğim kadar galiba D L C varmış.
Hmm. üç tane var toplam oyunda şu an.
üç tane büyük D L C değil mi?
Hı hı, üç büyük D L C. Yani tanesi beşer altı saat saat süre.
Şu an
Belki daha uzun bile bile süre. Emin değilim tam vakit olarak ama.
o oğlum bildiğin üç tane D L C yeni bir oyuna çıkıyor. Hani her biri beş saat falan sürse on beş yirmi saate. Ki on beş saat olsa ben onu yirmi saate zaten anca bitiririm.
Hı hı.
Benim için yeni bir oyun olmuş oluyor abi.
<chuckles>
Ama genel itibariyle benim deneyimim abi inanılmaz güzel. Oyun hakkında önerebileceğim tek şey güzel abi. Oynayın.
Oynayın, oynattırın.
Oy, <laughs> oynattın.
<chuckles>
Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu an dünyada en uygun fiyatla e, Spider-Man Türkiye'de satılıyor. beş yüz lira şu an dünya üzerinde başka bir ülkede bu kadar uygun fiyata satılan yok. Ona rağmen pahalı. <laughs> Yani Hani şu an dünyada en ucuz oyun oynayan ülkeyiz ama ona rağmen çok pahalı. Ne yaparsınız, ileride indirime düşer mi? Bu arada indirime düşse ben şey zannetmiyorum abi. dört yüz liraya düşer, üç yüz liraya düşer. Onun altına ineceğini hiç zannetmiyorum.
Tamam, konuşmayalım bunu. <laughs> Önce ekonomi konusunu boş verelim. <laughs>
<laughs> Ağlıyor falan böyle. <laughs> Oğlum ya. Ya genel olarak pahalı. Size onu söyleyebilirim. Çok fazla pahalı. Yani en azından benim açımdan bile pahalı.
Polonya'da ne kadar?
Polonya'da iki yüz kırk zloty olması lazım. Hani, e, iki yüz kırk zloty'ye vurduğunuzda da altmış euroya denk geliyor. Şimdi Türkiye fiyatına bakıyorsun. Türkiye fiyatı altmış euro değil. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Hani
otuz euro falan yani Türkiye fiyatı, fiyatı sonuçta.
abi Türkiye fiyatı çok ucuz. Yani çok ucuz. Hatta benim <laughs> burada birkaç tane arkadaşım vardı. Ee, Türkiye'den şey açıyorlarmış. Steam'den hesap açıyorlarmış daha uygun fiyat almak için oyunu.
Yani mantıklı, gözünü seveyim.
<laughs>
iki yüz kırk zloty zaten ne kadar yapıyor? sekiz yüz lira falan yapıyor. dokuz yüz lira civarı yapıyor yani.
Aynen. Ya teknik olarak ben şeyi de araştırdım. Acaba dedim Polonya'da mı durum sadece böyle? Hayır abi. Arjantin'de falan eskiden dünyanın en ucuz oyunları oradaydı. Bayağı bildiğiniz Arjantin'i falan da geçtik abi. Artık insanlar Türkiye'den hesap açıyorlar. Tabii ki bu işin illegal kısmı. Orasına <laughs> hiç girmeyelim. Abi bir de videonun sonuna eklemek istediğimiz iki dakikalık bir kısım var. Normalde biz bu kısmı eklemeyecek. Hatta biz bunun üzerine bir saate yakın falan konuştuk. Başta şunu söyleyeyim. Amacımız kimseyi yani kızmak, yermek veya yargılamak değil. En azından ikimizin de amacı o değil. Benim dikkatimi çeken bir konu oldu. Şimdi Spider-Man P C versiyonu çıktı ve Türkçe yama insanlar haliyle istediler. Sony hiçbir şekilde oyuna Türkçe yama getirmemiş. Diğer oyunlarında var, okey. Oyun içerisinde bir sürü dil var. Lehçeden işte Macaristan diline kadar, Çek Cumhuriyeti diline kadar ama Türkçe yok. Bakıyorsun bu zaten o dilleri konuşan insanlar üç dört milyon, sekiz milyon, on milyon. Türkçe diline bakıyorsun, sırf Türkiye'de zaten konuşan neredeyse doksan milyon insan var. Hani böyle bir durum varken ve çok fazla bu oyun oynanıyorken neden Türkçe dil desteği getirmediler? O ayrı bir mevzu. Problem Türkiye'de bunu ücretli yapan insanlar var. Yani ücretli yapan bir grup var. Hani dediğim gibi amacım grubu ne yermek ne şey yapmak, sadece eleştirmek. Abi oyunun eğer Türkçe yamasını oynamak istiyorsanız bir üyelik paketi başlatmanız lazım. Bu üyelik paketi de otuz beş lira civarında, değil mi? Tam otuz beş lira.
otuz beş buçuk lira, evet.
otuz beş buçuk lira. Siz bu üyelik paketini başlattığınız zaman Türkiye'de Türkçe yaması bulunmayan, ücretsiz bulunmayan birçok oyunda içerisinde var. İnternette girip araştırabilirsiniz. Özellikle senin de dediğin gibi yazı tabanlı oyunlar. Spider-Man de bunlardan bir tanesi. Ama ben Spider-Man'in Türkçe yamasının paralı olmasına karşıyım. Şimdi şunu diyebilirsiniz, evet emeklerinin karşılığı. Ama zaten Türkiye'de birçok oyunun Türkçe yaması hiçbir ücret karşılığı, bedel ödenmeksizin sahip olunabiliyorken Spider-Man gibi böyle çok büyük bir oyunun dünya çapında herkes kendi dilinde oynarken Türkçe'de para vererek oynanması bana biraz abes geliyor. Senin bu konuda diyeceğin şeyler aslında az buçuk biliyorum ama sen de söyle. Hani ne düşündüğünü.
Öyle bir anlatıyorsun ki sanki tam şey duygu sömürüsü.
Hay, duygu sömürüsü değil arkadaşlar.
<laughs>
Oyun altı yüz lira, beş yüz lira, doğru mu? beş yüz lira.
Evet, beş yüz lira.
Abi beş yüz lira zaten, bu beş yüz lirayı insan verince içerisinde Türkçe yama yok. Yok oğlum, yani herkes İngilizce bilecek diye bir şey yok. Herkes Almanca da bilecek diye bir şey yok. İnsan diyor ki ulan zaten getirmemişler, internetten bakayım, çeviren bir sürü grup var. Türkçe yamasını öyle oynayayım. E şimdi böyle bir durum olunca insanlar diyor ki ya abi zaten oyuna bu kadar para verdik veya herhangi bir şekilde oyunu edindik. Ya otuz beş lira da üzerine veremem diyor. Şimdi yani senin <laughs> diyeceklerini de biliyorum, sen de yorumunu ekle.
Ben şöyle diyorum. Şimdi adamlar ya da birkaç kişi ya da birkaç kişilerse bilmiyorum. Bir ay boyunca, iki ay boyunca onu çevirmeye çalışıyorlar. Şimdi otuz beş lirayı verdiğin zaman tek bir oyunu almıyorsun. Tabii tek bir oyun için alanlar var bunu. Normal bir şey. İnsanların senin benim gibi İngilizcesi yok. Genel olarak daha kendi dilimize odaklı bir ülkeyiz biz sonuçta baktığın zaman. Hatta kimsenin İngilizcesi yok yani. Çok düşük bir grup. Bu yüzden insanların bu oyunu Türkçe oynamak istiyor olması normal. Ki şöyle bir şey var. Yaklaşık bir iki hafta sonra ücretsiz Türkçe yaması da çıkacak zaten. Ama sırf o bir iki haftayı ben oyunu aldım, ben Türkçe oynamak istiyorum diyenler alıyor ki normal bir şey. İnsanların bu parayı istemesi normal bir şey. Sonuçta sen bir, bir emek veriyorsun bir şeye. E, tabii ben almam ama başkası da almayabilir. Ama alanlar var. Bana normal geliyor o yüzden.
Abi bana normal gelmediği için oyunun Türkçe yamasının alınmasına karşıyım.
Ben karşı değilim buna.
O yüzden de tepkimi yani alabilecek durumdayım evet, ama almamayı tercih ediyorum. Yani genel olarak size de almayın arkadaşlar almayın falan demiyorum ama bana saçmalık geliyor. Eğer sadece Spider-Man için alacaksınız, bakın içerisinde üyelik sistemi var dedik, içerisinde birçok oyun var dedik. Eğer bu oyunlarla ilgilenmiyorsanız, sadece benim gibi Spider-Man Türkçe yamasını bekliyorsanız ben almıyorum. Almayı da tavsiye etmiyorum. Ama gene kendiniz bilirsiniz. Ha, Egemen'in durumunda da Egemen alınmasından yana. Çünkü içerisinde çok fazla special oyun var. Yazı tabanlı oyunlar var.
Ben alınmasından yana değilim. İnsanlar alabilir ve bunu kullanabilirler.
Ha.
Yani sen senin karşı olduğun bunun parayla satılması.
Ha evet abi, benim
Ama ben buna karşı değilim. İnsanlar istediği gibi parayla satabilir. İsteyen alabilir, almayabilir. Bu size kalmış bir şey.
bu arada biz bu konuşmayı ilk defa yapmıyoruz. Bunu bir, bir saat konuştuk. O yüzden bu durum çözüme ulaşmıyor. Yani videonun sonunda aa Egemen'cim haklıymışsın veya aa Yüceltan sen haklıymışsın, evet olabilir gibi bir şey olmayacak. Yani bu durum pek çözülmüyor. Ee, o yüzden oyun hakkındaki benim temel görüşlerim bunlardı. Senin demek istediğin veya eklemek istediğin bir şey var mı oyun hakkında?
Yok yani oynayın bence. Ya en azından deneyim. Ağ atmak çok eğlenceli. Diğer Spider-Man oyunlarındaki kadar şey hissettirmiyor. İnanılmaz tok bir hissiyatı var.
Evet.
Şehirde gezinmenin bu kadar eğlenceli olan hiçbir Spider-Man oyunu çıkmadı daha.
Eski oyunlarda falan da yani bu kadar eğlenceli değildi abi.
Öyle yani.
Her hem The Amazing, The Amazing Spider-Man birde hem de The Amazing Spider-Man ikide de hani şehirde dolaşmak bu kadar eğlenceli değildi. Şu kadar minik bir yorum ekleyeceğim. Bu oyun PlayStation aldırtır. Net.
Net yani abi. Bu oyun gerçekten PlayStation oynayan insanları, bu oyunun neden PlayStation'a özel çıktığını kesinlikle anlıyorum. Yani bir P C oyuncusu olarak. God of War'ı bitirdikten sonra da aynısını demiştim. Bak bitirdikten sonra ama Spider-Man'in başladıktan yarım saat, bir saat sonra dedim ki bu oyun P C PlayStation aldırır.
Yok, ben bunu, ben bu hiçbir oyun PlayStation aldırmaz. Hiçbir oyun PlayStation aldırmaz abi. <laughs>
Abi düşük şey büyük bütçeli oyunların gerçekten tadı bir başka oluyormuş.
Tamam, orası ayrı ama hiçbir şey bak, yurt dışında yaşasan beş yüz dolar verebilirsin. Çok ucuz bir meblağ.
Çok <laughs> yirmi bin <laughs> nereden?
Yani nereden baksan on günde kazandın, belki daha düşük bile. Ya, ya hayır, on günde ya da beş altı günde kazandığın bir para. Ama tabii bunun giderleri var falan. Onlara hiç girmeyeceğim. Ama bunu Türkiye'de almak istiyorsan çok uzun zaman hiçbir şekilde değmez.
Abi bir yirmi bin lira. Ya Türkiye'de abi şöyle, aynen bu arada Türkiye tarafında değmez ama şimdi Türkiye'de düşünüyorsun abi. yirmi bin lira PlayStation beşe ver, okey. Oyunun PlayStation tarafında da beş yüz lira olduğunu varsayıyorum. beş yüz lira, altı yüz lira da oyuna ver.
altı yüz yedi yüz lira.
Kardeşim Türkçe ama içinde otuz beş buçuk atış der misin?
<laughs>
otuz beş buçuk daha falan. Bir de oyuna PlayStation Plus falan gerekiyormuş.
Yok. PlayStation'lar için şemaları var mı bilmiyorum ama mesela.
PlayStation beş için bilmiyorum. PlayStation dört için var, değil mi? Var.
Hı.
Benim gördüğüm kadarıyla var.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ha, Türkçe bu olay biraz karışık abi.
Hiçbir fikrim yok.
Hani ne oldu ne bitti.
Orayı boş ver şu an. Onu hiç, onu katma işin içine.
<laughs> Hani o kısma hiç girmeyelim. Genel olarak karmaşık. Geçen şunu da ekleyeyim, tamam, büyük ihtimalle burayı keserim. <laughs> Oğlum benim bir videomda Trevor'ı o kadar hızlı söylemişim ki metni o kadar. Travel demişim. Adam biri şey yazmış. Oyundaki dördüncü karakter Travel yazmış ve. <laughs> Abi.
Yani beğendim onu.
Neyse buraya kesebiliriz. Evet, video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün olabileceği Spider-Man'den bahsetmeye çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.